Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtmayı başaran elimizden Şanlıurfa'dan sizlere sesleniyoruz ve yanımızda İbrahim Bey olacak. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz.
iki bin on bir yılından beri bu işi yapmaktayım. Şu anda burayı açalı üç yıl oldu. Şanlıurfa'da Şanlıurfalı hemşerilerimize hizmet vermekteyiz.
Peki efendim, sektöre girişimiz nasıl gerçekleşti? Aslında bakıldığı zaman siz abinizle birlikte tekstil sektöründe uzun yıllarca hizmet vermiş kişiliklersiniz. Bu anlamda Şanlıurfa'da hizmet vermeye nasıl başladınız?
Bizim tekstile giriş sebebimiz aslında aileden geliyor, geçmişten geliyor. Sene bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında bizim aile büyükleri tekstil olarak kurdular Urfa'da. O zamanlar giyim olarak bay bayan çocuk giyimi işi yapıyorduk. Daha sonra nasip oldu gelinlik, kaftan bu tarz gruplara yöneldik. Şu anda da Urfa'da çok şükür yani tanınan bir firmayız. Ürünlerimiz, kalitemizle Urfa'ya hizmet vermekteyiz.
Uzun yıllardan beri sektörün içerisinde aslında hizmetlerinizi sunmuşsunuz ve son olarak da gelinlik, kına, e, ve nişanlık olarak burada üç çeşit ürün yelpazenizde hizmetlerinizi sunuyorsunuz. Ama model anlamında çok daha fazla modelleriniz bulunmakta. Bu anlamda modellerinizi öğrenebilir miyiz?
Model yelpazemiz çok geniş. Bizim Urfa'ya has yöresel kıyafetlerimiz de bulunuyor. Kaftan, yani bugün hem iç piyasa hem dış piyasaya uyacak şekilde modellerimiz mevcuttur. Nişanlık, kaftan, gelinlik grubunda, gelinliklerimizde balık modeller, açık gelinlerimize, tesettür gelinlerimize her çeşit ürünlerimiz mevcuttur. Elimizden geldiği kadar hepsine yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Model yelpazemiz çok geniş. Bu anlamda ben özellikle tesettürlü olan hanımların, gelinlerimizin ne tür, e, gelinlikler tercih etmesi gerektiğini, kınalıklar tercih etmesi gerektiğini sizlerden öğrenmek istiyorum.
Gelin tesettürlü gelen gelin ablalarımız sağ olsunlar. Yani bugün A kesim, Helen modeller daha çok mesela kilolu olan hanımefendiler daha çok A kesimlere yöneliyor. Zayıf hanımefendiler prenses, kabarık modelleri tercih ediyorlar. Bizde de çok şükür hepsinde çeşit bolca mevcut. Hepsinde yani yeterince sunduğumuzu umuyorum.
Peki efendim, Şanlıurfa'da genellikle yoğunluklu olarak diyelim daha doğrusu hangi modeller tercih edilmekte? Buranın kültürüne, gelinlerine bakıldığı zaman hangi modelleri tercih ediyorlar?
Bizim Şanlıurfa'nın kültürüne uygun olarak daha çok ağır, şatafatlı, gösterişli ürünler beğenilmekte. Yani çok üst düzey gruplar. Yani bugün daha çok batıdan ziyade doğuya özel artık bugün özelleşen ürünleri tercih ediyorlar. Gördüğünüz gibi şu tarzlarda kaftan gruplarımızda nakışlı, boncuklu, yani üzerinde sade gruplar pek fazla tercih edilmiyor. E tabii ki bugün Urfa göç alan bir memleket olduğu için dışarıdan gelen öğretmenler, avukatlar bu tarzda sağ olsunlar yabancı yerli vatandaşlarımız da gelip sade grupları tercih ediyorlar ve bizde hepsi mevcut bulunmakta.
Ki zaten evet dediğimiz gibi sizde bütün, eee, modellerimiz sade olsun, ağır olsun, şatafatlı olsun hepsini bulunduruyoruz efendim. Peki bu anlamda ürünlerimizi nereden temin ediyoruz? Kumaş kalitemiz nasıl?
Bizim ürünlerimiz açıkçası hem kendi tasarımlarımız var hem İzmir'de genel olarak ağırlık. Zaten bugün gelinlikte denince akla gelen ilk şehir İzmir'dir. İzmir'de bizim sağ olsun yılların verdiği bir tecrübe, deneyim de tanışık olduğumuz firmalarımızdan çok üst düzey firmalara sahibiz. Ki kendi tasarımımız da var, kendi ayarladığımız ürünlerimiz de var. Yani elhamdülillah bugüne kadar bir sıkıntı yaşamadık. Urfa'ya da en iyi ürünleri getirmeye devam edeceğiz inşallah.
Aslına bakıldığında sektörümüzün öncü markalarıyla çalışıyorsunuz ve ürünlerimizin teminini de en güzel şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Bunun yanında tasarımcımız bulunuyor ve kendi tasarımlarınızı da ortaya koymuş oluyorsunuz. Aynı zamanda aşağıda bir atölyemiz bulunuyor ve bu anlamda buraya gelen, hizmet almak isteyen herkesin o atölyeden de faydalanabilmesi gerekiyor.
Tabii ki bizim mağazamız üç katlı. Bizim yanımızda şu anda on sekiz tane bayan eleman çalışmakta. Bunun iki tanesi zaten atölyemizde terzi olarak hizmet vermekte. Gelin ablalarımızı hiçbir şekilde mağdur etmemek için açık oldu diyelim, kapatmak istediler. Ne istiyorlarsa yani elimizden geldiği kadar tüm imkanları sunuyoruz. Bizim en öncelikli yani sunduğumuz müşterilerimize de elemanlarımızın bütün gelen müşterilerimizle ikili bir aile ilişkisi gibi ilişki kuran elemanlardan oluşturulması. Biz özellikle eleman tercihi yaparken işimizi ikinci planda tutarak ilk tercihimiz, ilk vizyonumuz müşteriyle yani ikili bir aile ilişkisi gibi. Hani hiç yabancılık çekmeden buraya herhangi bir yabancı bir müşteri de gelip hiç zorlanmadan burada o sıcakkanlılığı bulabilir.
Profesyonel kadromuzla aslında burada, eee, müşteri memnuniyetini de en güzel şekilde sağlamış oluyoruz. Peki diğer, eee, sunmuş olduğunuz avantajlar ve fırsatlar neler?
Sunmuş olduğumuz avantajlara gelince birçok avantajımız var. Sağ olsun Urfalı halkımız zaten bizi tercih ediyorlar. Bunun yanında bizim kuaförümüz var, fotoğrafçımız var. Sağ olsunlar Urfa on bir yılın vermiş olduğu bir deneyime dayanarak hepsi bizlerde mevcut. Biz halkımıza elimizden gelen en iyi şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Avantajlarımız da yani bunlarla sınırlı kalmıyor. Yani bunun en başında gelen en birinci özelliğimiz ürünlerimizin kalitesidir. Yani kalite olarak biz Urfa'ya en iyi kaliteyi getirdiğimize inanıyoruz.
Bu anlamda müşterilerimiz de buradan asla, eee, mutsuz bir şekilde ayrılmamış oluyor. Günlerini aslında düğün günlerini de en güzel şekilde geçirmiş oluyorlar efendim.
En, en büyük temennimiz odur. Çünkü burası biliyorsunuz bizim yapmış olduğumuz iş, bayanların, hanımefendilerin, gelin ablalarımızın en özel günlerini biz süslüyoruz sonuçta. Onları hayal kırıklığına uğratmamak için elimizden gelenin yani en üst şekilde, en iyi şekilde nasıl olacaksa onu yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaptığımıza da inanıyoruz Allah'ın izniyle.
Peki efendim izleyicilerimiz sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
İzleyicimiz bizlere şu anda biliyorsunuz piyas sosyal medya çok aktif, çok kullanılmakta. Hemen hemen bir evde on kişiden dokuzu sosyal medya kullanmakta. Bugün Instagram üzerinden KANEVİÇE Moda Şanlıurfa diye giriş yaparlarsa bütün iletişim bilgilerimiz orada mevcuttur. Bize her türlü ulaşım sağlayabilirler ki yerimiz çok basit yerde, konum olarak da çok uygun.
Bunun yanı sıra bize ulaşamayan müşterilerimize iletişim numaramızı aradıkları zaman WhatsApp'la, konum yoluyla da konum gönder. Hatta zorlanan müşterilerimizi biz özel araçlarımızla elemanlarımızı göndererek aldırdığımızda oluyor.
Ki aynı zamanda da sosyal medya üzerinden modellerimizi ve çeşitliliğimizi de görebilirler efendim. Bizlere vermiş olduğunuz değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Star T V ekibi olarak geldiniz buralara. Teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Şanlıurfa'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.